Herkese merhaba, Creaati nokta com'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte toplu desi güncellemeyi göreceğiz. Vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Ürünler, toplu ürün güncelleme. Ardından buraya desi yazıyoruz. Desi güncelleme. Kategoriler <clears throat> hepsi. Ürün kaynağı hepsi. Markalar tüm, hepsi. Ardından işlemin, e, uygulanacağı fiyat aralığını buraya girmenizi istiyor. Böyle kalsa da olur. Mesela desiye kaç giriyorum? İşte elli sekiz girdim örnek veriyorum. İşlemi tamamla dedikten sonra işlemin başarıyla gerçekleştirildi. Pazar yerindeki listelemelerin güncellenmesi ürün sayısına bağlı olarak bir beş saat sürebilir. Tamam diyorum. Kapatıyorum. Ürünler kısmına geliyorum. Ardından bakın tek tek desileri elli sekiz, elli sekiz, elli sekiz olarak gözüküyor. Tekrar tıklayayım. Bakın desi değeri elli sekiz. Bu şekilde toplu desi güncellemesini de yapabilirsiniz.